Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün makyaj videosu çekecektim. Sonra dedim ki senin neyine? Sonra dedim ki günlük bir vlog çekeyim. Ama Doğa durmadı. Hiçbir şekilde durmadı. Yani onunla ilgilenmediğim süre zarfında ağlamaya başladı. Olmadı. Sonra dedim ki Zeynep otur ve yine konuş. Ben aslında 3-5 gün önce bir video yükleyecektim ama telefon değiştirdim. Değiştirdiğim için de video tamamen gitti. 15 dakika şimdi yine konuşacağım. Ve konuşacaklarım bazı insanların sinirini bozabilir. Linç edilmekten kesinlikle korkmuyorum, umurumda bile değil. Hani hepinizin savunduğu bu özgür düşünceyi söyleme, özgürce düşünceyi ifade etme durumu var ya. Ben de kendi düşüncemi ifade etmek istiyorum, söylemek istiyorum. Çünkü artık gerçekten sinirlerim bozulmaya başladı. Bugünkü videomun konusu erkek kadın demeden eleştireceğim. Gerçekten eleştireceğim çünkü artık burama geldi. Bu eleştirilerin içine kendimi de dahil ediyorum bu arada. TikTok'a çok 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 takılmaya başladım. <laughs> Yani aşırı TikTok bağımlısı oldum gibi bir şey. Ve keşfetime düşenlerin yarısından çoğu hep bir beklenti içerisinde olan kadınlardan ibaret. İlle de sen akımında işte keko olsun, aşiret ağası, aşiret ağası olsun, aşiret oğlu olsun, aşiret olsun. 36 tane sabıkası olsun. İlle desen, ille desen. Çoğunun ironi olduğunu biliyorum ama gerçek olanlar var. Kendi gözlerimle de şahit olduklarım da var yani. Aşiretten beklentinizin altın olduğunu biliyorum. Ama siz Pandora seviyorsunuz. Bu nasıl olacak onu da bilmiyorum. Bir beklenti içerisindesiniz ve bu beklentilerin karşılanması için devamlı karşı cinsten bir şeyler talep ediyorsunuz. Ama karşı cins sizden bir şey talep edince sıkıntı orada oluyor. Sıkıntı karşı tarafta oluyor. Şimdi ben burada erkekleri savunuyormuş, kadınları gömüyormuş gibi gözükeceğim ama değil. Tam tersi, kadınlar o kadar yüksek bir mertebede ki gözümde. Bu yaptıkları hareketlerle hepimizin adını karalamaları ve hepimizin demelerine sebep oldukları ve buna devam ettikleri için artık sinirlerim bozulmaya başladı. Senin beklentin keko ama bundan 2-3 sene önce biz kekoya of kekoya yol değiştirelim tarzında kaldırım değiştiriyorduk. Sen de öyleydin. Tek ben değildim. Ve aşağılamak adı altında kullanılıyordu bu keko. Aşağılamaydı yani. Sen aşağıladığın, aynı kaldırımdan bile yürümediğin bir insanla Bir evi paylaşmak istiyorsun. Onu geçtim, bir hayatı paylaşmak istiyorsun. Bu bana garip geliyor. 3-5 sene sonra da bazı hani kısıtlamalar istiyorsun ilişkinde. Beni kısıtlasın diyorsun. Bunun nedenini ben hiçbir zaman anlamadım. Bir insan neden kendini kısıtlanmasını ister? Bunu istiyorsun. 3-5 sene sonra da beni dövdü diyorsun. İyi de bunu biliyordun. Bak gerçekten ben şiddeti savunduğum için söylemiyorum bunu. Anlayan anlar zaten. Anlamayan gene bir kulp bulacak. Gene bana giydirecek, o değil. Ama sen bunu biliyordun. Sen bile bile lades dedin. Kendine acımayana ben neden acıyım? Bak bilmeden okey. Hani şimdi diyeceksiniz ki ne profesörler ne okumuşlar ne elitler var da işte karısını dövüyor, öldürüyor. Bilmeden yapılan şeyler okey. Bu değil konum zaten. Konu bu değil arkadaşlar, tamam mı? Konu şu. 36 tane sabıkalı bir insan isterken ya da sabıkası olan bir insan isterken sen ne bekliyorsun o adamdan? Massimo mu olsun ya? <laughs> Hani bu 360'daki Massimo, Hercai'deki neydi adamın adı? Miran. Ne bileyim Sıla'daki Boran mı, Baran Ağa mı? Bunlardan mı bekliyorsun? Şimdi Massimo kadın kaçırdı. Bir senede bana aşık olacaksın dedi. Kadının hayatını bir senesini çaldı. Ne olursa olsun. Film romantizm ama işin gerçeğine baktığın zaman adam sapık. İşin gerçeğine baktığın zaman adam maganda. Mafyalığı geçtim. İşte sonu belli. Kadın kaçırılıyor. Çocuğundan da oluyor. Kendi canından da oluyor. Son bu. Bak senin romantizm adı altında istediğin ve beklediğin ilişkinin sonu da bu. Kısacası. Reyhan Miran ilişkisi. Miran Reyhan'ı gelinlikle işte git buradan, seni artık istemiyorum tarzında kapının önüne koyuyor. Bunun da sonu belli. Ben her erkek öyle demiyorum bu arada. Her kadın da bunu istemiyor demiyorum. Muhabbet ediyoruz. Boran Sıla mevzusu da belli. Sıla Boran'a satılıyor. Boran Sıla'yı satın alıyor yani. Başlıkla. Senin gerçekten <laughs> istediklerin bunlar mı? İşte Kurtlar Vadisi'ni paylaşıyor. Adam kadına köpek gibi davranıyor. Senin davranılmasını, kendine davranılmasını istediğin şey bu mu? Sen kendine bunu mu layık görüyorsun? Ben sadece bunu merak ederek bir video paylaşmıştım. <gasps> Ne beni böyle şiddet yanlısı mı? İşte gene mi kadınlar suçlu oldu? Kadın düşmanısınız. Ha tamam kanka, tüm erkekler senin. Sen daha benim ne demek istediğimi bile anlamamışken beni nasıl yargılayabiliyorsun? Sen benim ne demek istediğimi bile anlamamışsın.
Daha sonra ben bir video daha paylaştım. <laughs> Durmuyorum, durdurak bilmiyorum. Videomun konusu da şuydu. Cool'luk adı altında popülaritenin getirileri ve milletimizin ne kadar koyun gibi bir kişinin arkasından gittiği. Bu da şöyle. Biri bir şeye güzel diyorsa diğeri de güzel diyor. Sonra diğeri de güzel diyor. Bak şey olarak demiyorum. Güzel ya da değil bu anlamda demiyorum. Ama sürü psikolojisi var bizim milletimizde. Hani bu siyahsa siyahtır, anladın mı? Sen buna beyaz dersen ve sen popüler olduğun için bunun beyazlığını savunursan sen popülersin diye senin arkandan gelen 12, 13, 15, 17 yaşındaki insanlar da bunun beyazlığını savunur. Ama gerçeği göremezler. Bu siyahtır aslında. Bundan bahsediyorum. Dedim ki ben evli olduğum için devamlı şöyle laflara maruz kalıyorum. Özellikle TikTok'ta ya da kendi yaşıtlarımın arasında. 22 yaşındayım. Devamlı şu var. Neden erken yaşta evlendin? Ailen sana iyi davranmıyor muydu? Hayatında bir baba figürü mü eksikti? Dayak mı yedin? Evden kaçmak için mi evlendin? İşte hamile mi kaldın? Kimsenin aklına şu gelmiyor. Gerçekten birini sevdim. Ailemle hiçbir sıkıntım yok. Ve mutlu olduğum için evlendim ve şu an mutluyum. Buna neden kimse inanmak istemiyor? Ya da şu yorumlar geliyor. Çok pişman olacaksın. Çok erken yaşta evlenmişsin. Salaksın, cahilsin. Tek beklentin koca parası yemek. Tek başarın koca parası yemek. Bunları yazanlar da kadınlar ama. Kadının en büyük düşmanı kadındır ya, bu çok doğru. Bir başka videoda kadın savunduğunu sanarlar ama gelirler diğer videoda da kadını gömerler. Şimdi bekarın hayatına evli, evlinin hayatına bekar karışamaz. İkisi de birbirini yargılayamaz. Ben evlenmeyi tercih ettim. Bu benim kendi tercihimdi. Kimsenin zoruyla ya da hayatın zoruyla olan bir şey değildi. Hani hamilelik vesaire. Ben kendi tercihlerim, kendi isteğim doğrultusunda evlendim. Akıl yaşta değil baştadır. Bu çok doğru. Bazen 30 yaşınızda hani derler ya işte 25 ile 30 yaş tam evlenme yaşıdır. İyi de çoğu insan 25'inde 30'unda bile olgunluğa erişemiyor. Sen nereden biliyorsun benim 18'de 19'da ya da 20'de olgunluğa erişmediğimi? O kapasitede olmadığımı?
Ya da neden benim tercihlerimi sorguluyorsun? Beni tanımıyorsun bile. Aynı şekilde ben de beraber yaşayan bir insanı ya da sevgililik hayatıyla, hani sevgilisiyle evlenmeyi düşünmeyen bir insanı yargılayamam. Ben ona sen neden evlenmiyorsun, neden evlenmeyi düşünmüyorsun demiyorsam onun da bana neden evlendin? Salak mısın? Tek şeyin başarın bu mu? Bunları deme hakkına sahip değil. Ben evlendim diye hayatım bitmedi ya da siz evlendiniz ya da evlenmediniz diye hayatınız bitmedi. Evli insanların da kimseye kalkıp neden evlenmiyorsun sen? Sana ne ya da bana ne? Bunlar bizi hiç ilgilendirmiyor. Ama şu yani son zamanlarda, son bir sene içerisinde gerçekten insanların nedense bu evlileri yargılamaları, evli kadınların özellikle, bak adamlardan bahsetmiyorum. Evli kadınların affedersiniz hiçbir halta yaramadığını düşünenler. Sen bekarsın, çok mu halta yaradın? Ya da ben evliyim, halta yarasam ne olur yaramasam sana ne? Ya da bu benim evliliğimle mi alakalı? Kusura bakma, ben evlensem de evde yatıyorum şu anda. Evlenmediğimde de evde yatıyordum. Son birkaç senedir yani. Çünkü dışarıya çıkmak istemiyorum. Çünkü böyle rahatım şu anda. Bu demek değil ki çalışmıyorum, çalışmak istemiyorum. Bu değil. Anladın mı? Gene demek istediğim farklı bir yerinden algılama. Bir video daha paylaştım. Pandora Dyson videosu. Dedim ki işte bazıları Pandora'yı beğeniyor, bazıları Dyson'ı beğeniyor, bazıları da altın beğeniyor. Şimdi kadın altın beğeniyor diye ya da diğeri Pandora'yı beğeniyor diye birbirlerine nasıl yardırıyorlar? Nasıl yardırıyorlar? Kimse de şu yok hani bize ne ya? Ben de işte ne bileyim halka küpe beğeniyorum. Bana ne yani? Herkes birbirini eleştirir olmuş. Herkes duyar kasar olmuş durduk yere. Bunların hepsi durduk yere oluyor ama. Bazıları var babasını savunmadığı kadar, tamam mı, fenomenleri savunuyor. Sen kimin fanısın? Burasına işte dövme yaptırmış, bir anda fanları oluşuyor. Neyin fanı ya? Neyin fanı bu? O kız kim? Ne iş yapıyor? Oyuncu mu? Şarkıcı mı? Ne bileyim. Ne yani? Ben şu an kamera karşısındaysam o da kamera karşısında. Ben bir şey yapmıyorum şu an. Benim bir işim yok şu an. Benim fanım olmasını gerektiren bir durum yok. Aynı şekilde onun da yok ya da bir başkasının da yok. Ama sen babanı savunmadığın kadar onu savunuyorsun. Ne oluyor?
Ay ne oluyor? Sinir oluyorum. Şimdi gelecekler kıskançlık. Kıskançlık değil. Gerçekten çok komik ve gülünç. Sinir bozucu. Artık neyi savunacağınızı, neyi gömeceğinizi gerçekten bilmiyorsunuz. Kalkmışsınız Wattpad karakterleri için kavga ediyorsunuz. Kafayı mı yediniz siz? Televizyondaki dizi film karakterleri, kitap karakterleri, tartışma farklı bir şeydir ama siz tartışmanın da bir vizyonu vardır, bir kalitesi vardır. Siz sen ne anlarsın be gerizekalı, vizyonsuz, sus be ergen. Böyle bir tartışma stili yok. Hani tartışmanın bir kalitesi vardır. Bir kitap hakkında tartışırsın ve ben bunu mesela çok severim. Bir dizi karakteri, film, ne bileyim işte kitap, oyun, tarih ama sizin yaptığınız tartışma değil. Kavga. Neyin kavgası bu? K-pop şeyleri işte ne o Kore müzik grupları için kavga. Neyin kavgası bu? Adamlar kendilerini bu kadar savunmuyor ya. Senin onları savunduğun kadar savunmuyor. Şaşırıyorum. Bazıları da şey var ya, zorbalık yapan olursa haber ver. Gerçekten bir şeylerin artık bizim ülkemizde boş abartıldığını düşünüyorum. Boş. Boş abartı. Başka hiçbir şey değil. Bomboş bir abartı. Boş şeyleri abartmak, abartılacak şeyleri abartmamak, abartılmayacak şeyleri abartmak. Ne kadar abartı kelimesini kullandım. Bizi ilgilendirmeyen konulara dahil olmak. İşte yorumları okuyorum. Tamam, ben yorum okumaya bayılıyorum. Bu YouTube'da da var bu arada. YouTube'da da yorum okumaya bayılıyorum. Çünkü komik geliyor. Böyle yattığım yerden yorum okuyorum. Sonra bir anda aydınlanma, ışıklar. Biri diyor ki işte üstüne keşke bu mavi tişörtü giymeseydin. Bak ne kadar mantıklı olabilir. Yani kendi sana ne, seni ne ilgilendiriyor? İşte kadınların ne giydiğine sen niye karışıyorsun? Bir de bunlar çıktı başımıza. Kız var ya, ya da adam kim yazdıysa işte bin pişman olmuştur. Yemin ederim. <laughs> Bin pişman olmuştur. Yazık ya valla. Çok komik geliyor. Of. Bu ülkede gerçekten kadını eleştiremezsin. Kadını eleştirirsen sen kadın düşmanı kesilirsin. Kadını savunan erkekler ımcı, erkeği savunan kadınlar erkek meraklısı. Kadını zaten eleştiremezsin yani. Hani hiçbir eksiğini söyleme hakkına sahip değilsin. Sen kadının eksiğini söylersen ölersin. Anladın mı? Kadın tamam yüce ama Şunun beyazını savunan kadını gömerim abi. Eleştiririm yani. Benim de buna hakkım var diye düşünüyorum. Ben nasıl eleştiriliyorsam haklı eleştiriye okeyim. Ama yargılamak bir eleştiri tarzı değildir. Ya da hakaret etmek bir eleştiri tarzı değildir. Ama işte eksiklerini söyleyemezsin. Kısacası bu yani. Düşünürsün, onları düşündüğün için eleştiri yaparsın. Onları düşündüğün için, kendini düşündüğün için bir şeyler söylersin. Ama hemen bir damgayı vururlar. Yemin ediyorum sokağa çıkartamaz hale gelirsiniz. Sokağa çıkamaz hale gelirsiniz. Dikkat et bebeğim. Neyse, gidiyorum ben.